Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.